Ben Profesör Doktor Celale Tangül Özcan, İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesiyim. Bugün sağlık turizmi hakkında bilgi paylaşacağım sizinle. Öncelikle sağlık turizminin tanımını yapmak istiyorum. Sağlık turizmi, tedavi, ameliyat, bakım, rehabilitasyon ihtiyacı, yani sağlık hizmeti ihtiyacıyla kendi ülkesinden bizim ülkemize ya da herhangi başka bir ülkeye yapılan seyahate sağlık turizmi deniyor. Sağlık maksatlı kendi ülkesinden başka bir ülkeye giden turiste de sağlık turisti deniyor. Turist sınıflaması içerisinde sağlık turisti diğer turistlerden daha farklı. Sağlık hizmeti almak amacıyla yurt dışına gittiği için bunun gidiş biçimi farklı, motivasyonu farklı, karar verme süreci, hatta duygu durumu bile diğer turistlerden çok farklılık göstermekte. Sağlık turizmi sınıflamasına baktığımızda ise medikal yani tıp turizmi, termal turizm, ileri yaş turizmi ki bu bakımla ilgili olan bölüm, bir diğeri ise engelli turizmi. Medikal turizm bizim ülkemizde daha fazla gelişmiş durumda. Bunlar neyi içeriyor? Özellikle tedavi, ameliyat, bir cerrahi işlem ilgili olan faaliyetleri içeren sağlık turizmine tıp medikal turizm diyoruz. Genellikle bunlar neler? Saç ekimi, estetik, diş, obezite cerrahisi, kanser, organ nakli, kısırlık tedavisi, ortopedi, göz gibi birçok tedavi ve ameliyat, cerrahi işlemleri gerektiren faaliyetlerin hizmetini almak için kendi ülkesinden başka bir ülkeye giden insanların oluşturduğu turizm şekline medikal turizm diyoruz. Sağlık turizm çeşitlerinden ikincisi olan termal turizm, hastalık sonrası rahatsızlıkların rehabilitasyonu ya da hastalık sonrası kalan işte kısmi engelliliğin rehabilitasyonu için kaplıca, spa, wellness dediğimiz alanlarda eğitimli sağlık personeli ya da diğer eğitimli kişiler tarafından verilen sağlık faaliyetlerinin olduğu bir sağlık turizmi. Termal turizminde ülkemiz termal kaplıcalar anlamında zengin kaynaklara sahip. Bununla ilgili olarak işte fizyoterapiler, kaplıca terapileri gibi birçok alana hizmet edecek şekilde çeşitlendirilebilir. İleri yaş ve engelli turizmi ise yaşlı ya da bakıma ihtiyacı olan kişilerin ve engelli bireylerin sağlık hizmeti amacıyla kendi ülkelerinden başka bir ülkelere gittiği seyahat biçimine de engelli ya da yaşlı turizmi diyoruz biz. Burada işte klinik bakım evleri, geriatri merkezleri, ya da engellilere yönelik faaliyetlerin hem bakımının hem de gezi faaliyeti olabilir, meşguliyet terapileri olabilir gibi onların hem bakımının ve sağlığının devamı sırasınca aynı zamanda ne yapıyorlar bu kişiler? Hem geziyorlar, ülkemizde bu anlamda doğa ve kültür anlamında da çok zengin bir kaynağa sahip. Bunlardan faydalanıyorlar. Hem de bakımının yüksek kalitede bakımının sağlandığı ve bu aktivitelerin birleştirildiği bir seyahat türü diyelim buna da. Ülkemizde tıp turizmi dışındaki diğer termal, ileri yaş, engelli turizmi ile ilgili hizmet ve yatırımların yapılmasına, geliştirilmesine ihtiyacı var. Ama özet olarak baktığımızda şimdi bu sınıflamayı yaptıktan sonra genel olarak tedavi, bakım, rehabilitasyon ya da wellness, hani sağlığın devamı ile ilgili genel olarak sağlık hizmeti almak amacıyla yapılan turizme sağlık turizmi diyoruz. Yani genel tanımını bu şekilde yapabiliriz. Sağlık turizmi dünyada ve Türkiye'de son 20 yılda gelişen popüler bir sektör olmuş. Peki insanlar niçin sağlık hizmeti almak için diğer kendi ülkesinden kalkıp başka bir ülkelere gitmekte? Öncelikle iyi kaliteli sağlık hizmetini almak istiyor. Daha sonra yüksek teknolojili ve ekonomik olan bölgeleri tercih ediyor. Peki bu değişiyor zamana göre. Önceleri insanlar hizmeti almak için, yani gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere bir akım varken son zamanlarda bu değişiyor. Mesela Afrika ülkelerinde hizmeti almak için gelişmiş ülkelere giderken, gelişmiş ülkeler açısından baktığımızda ise yüksek kalitede hizmeti uygun fiyatla almak istiyor. Kendi ülkelerinde ise fiyat anlamında ve bekleme sıraları ile ilgili sorunlar yaşadığı için kendi ülkesinden başka ülkeye seyahat eden bir faaliyet alanı olmuş oluyor. Sağlık turizminin gelişmesine katkı sağlayan diğer faktörler ise artık iletişimin ya da ulaşımın çok hızlı olması, gelişmiş olması da sağlık turizmine katkı sağlayan diğer faktörlerden bir tanesi. Sağlık turizminin yaygın olarak sunulduğu ülkelerin başında Hindistan, Malezya, Singapur, Tayland, Ürdün, Almanya ve Costa Rica gelmekte. Bunun önemli nedeni ise bu ülkelerin bu alana önem göstermeleri ve bu konuya ilişkin politikalar üretmeleri olmuş. Ülkemize sağlık turizmi açısından baktığımızda öncelikle coğrafi konumu çok önemli bir pozisyonda duruyor. Örneğin İstanbul'a 3-4 saatlik uçuş mesafesinde yaklaşık 60 ülkeye ulaşabiliyor. Ülkemize sağlık turizmi açısından baktığımızda coğrafi konumu dedik. Bunun dışında kaliteli sağlık ekibi, yüksek teknolojiye sahip, hatta JCI akredite hastanelerin varlığı, Ve yaygın sağlık hizmetinin verilmesi, sağlık ekibinin, doktorların tecrübesi, verdiği hizmetin kalitesi bizi önemli bir pozisyona getirmekte. Son yıllarda Türkiye'de yapılan yatırımlar, devletin sağlığa verdiği destek ve geliştirilen politikalarla sağlık turizm politikalarının netleşmesine önemli bir katkı sağlamakta. 2012'de devlet sağlık turizmine destek vermeye başladı. Türkiye'deki bu yatırımların olması, stratejik politikaların olması Türkiye'nin sağlık turizmi gündeminde bir takım alanlarda ön plana çıkmasına neden oldu. Türkiye dünyada saç ekiminde birinci, estetik dişte ikinci, para ve ciro anlamında ise 5. sırada yer almakta. Türkiye'ye en çok başta Avrupa'da yaşayan Türkler, Irak, Ürdün, Libya, Fas, Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetleri, Rusya'dan, İngiltere'den olmak üzere Amerika'dan, Çin'den, dünyanın her tarafından her alana, yani her sağlık alanına sağlık turisti gelmekte. Şehir açısından Türkiye'de hangi şehirlere sağlık turisti geliyor diye baktığımızda ise başta İstanbul, Antalya, Bursa, Ankara olmak üzere Türkiye'nin her alanında bu faaliyetlerin geliştiğini görmekteyiz. Ülkemizdeki birçok ilimizdeki bu gelişmeler doğru tanıtımlarla ve doğru stratejik yaklaşımlarla daha da gelişeceği gün gibi ortada. Türkiye sağlık turizmi açısından gelirini artıran ülkeler konumunda. Sağlık turizmi ülkeye döviz katkısı açısından önemli bir sektör. Örneğin pandemiye rağmen Türkiye'ye günde 1200 saç ekimi hastası gelmekte. Türkiye'ye 700 bin, 1 milyon kayıtlı ya da kayıt dışı sağlık turisti geliyor. Buradan ülkemize 2-3 milyar dolar para bırakıyor. Hedef 13 milyar dolar. Bir normal turist 700 dolar döviz bırakırken bir sağlık turisti genelde yanında mutlaka bir kişi geliyor. İki kişi olduğunu düşündüğümüzde ortalama konaklama, diğer giderler hesap edildiğinde 10 bin dolar döviz bıraktığı biliniyor. Sağlık turizminin diğer turizme de katkısı var. Alışveriş, konaklama ve tedavi ihtiyaçları, hatta taksi bile planlandığında ülke döviz bırakması açısından önemli bir sektör oluşturuyor. Peki hastalar neden bizi tercih etsinler? Neden kalkıp kendi ülkelerinden bizim ülkemize gelsinler, bizim tedavilerimizi alsınlar, bakımını sağlasınlar? Bu açıdan bir de bakalım. Öncelikle alınan tedavinin kalitesine göre verilen fiyatın uygunluğu başta gelmekte. Bu mesela Amerika'da 8 bin, 10 bin dolara bir saç ekimi yapılırken ülkemizde 2 ya da 2,5 bin dolara saç ekimi bulunmakta. Sağlık turizminde Yunanistan, Meksika, Macaristan, Çek Cumhuriyeti gibi ülkelerde daha ekonomik olmasına rağmen Türkiye'deki verilen sağlık hizmeti kalitesi, doktorların eğitim tecrübesi, deneyimi kalitesi, sağlık ekibinin eğitimi kalitesi ve verilen hizmetin kalitesi anlamında bu farkı oluşturmakta. Bunun dışında yüksek teknoloji hastanelerin, modern hastanelerin varlığı bir diğer tercih sebebi. Türkiye'yi tercih sebeplerine yine devam ettiğimizde özellikle Türkiye'nin bulunduğu doğası, dört mevsim turizm yapabilme kapasitesi, kültürel zenginliği gibi bu alandaki zengin kapasitesi de sağlık turizmini önemli bir şekilde etkiliyor. Sağlık turizminde hastalar tedaviye geldiğinde aynı zamanda muhteşem doğası ve kültürel zenginliğini de keşfetme imkanı bulmakta. Türkiye'de sağlığa aracılık etmek yasak. Sadece devletin yetkilendirdiği sağlık kurumları, sağlık turizm acentaları yurt dışından hasta getirmek için bu işi yapabilir. Sağlık turizm acentaları hasta ile sağlık kuruluşu arasındaki iletişimi ve operasyonu yapıyor. Sağlık turizm acentaları yurt dışından getirdikleri hastaları sağlık kurumlarına yönlendiriyor ve operasyonunu sağlıyor. Sağlık turizm acentaları sağlık amacıyla seyahat eden kişilerin sorunlarını çözüyor. Onların ülkeye gelmeden önce doğru bilgilendirilmesini sağlıyor. Aynı zamanda sağlık turizm pazarına ilişkin imkanları yurt dışında paylaşarak hasta yönlendirmesini sağlıyor. Sağlık turizm hizmeti havaalanından karşılamayla başlanıyor. Uğurlanmaya kadar geçen sürede tedavisini alıyor. Bütün sağlıkla ilgili ve turizmle ilgili sorunlarını çözerek operasyon yürütülüyor. Hatta hasta yurt dışında kendi evinden alınması için operasyonda sağlanabiliyor. Hastaların operasyon sürecine baktığımızda nasıl bir süreç izliyoruz diye baktığımızda hastaların bilgileri bir şekilde reklam ya da kendi iletişim kurması vasıtasıyla bize geliyor. Daha sonra bu iletişimden hastayı tanıyoruz. Hastanın sağlık durumunu neler olduğunu, beklentilerinin ne olduğunu, neye ihtiyaç olduklarını bunun iyi bir iletişimle bu bilgiler sağlanıyor. Elde edilen veriler değerlendirilerek sağlık kuruluşunda ya da hekimle birlikte kişinin durumu değerlendiriliyor. Evet, o istiyor ama bakalım o operasyon ya da o işlem için uygun mu? Onun için en uygun bir plan ya da sağlık bakım ya da tedavi, ameliyat hizmetiyle ilgili bir plan ortaya çıkarılıyor. Biliyorsunuz ki hastalarımız yurt dışında yüz yüze bir konuşma imkanı yok.
Online iletişim kuruyoruz. Bununla da hastaya elde edilen bilgileri de online alıyoruz. Bazen online konsültasyon yapma imkanı olabiliyor. Bazen hastalar tercih ediyor, bazen etmeyebiliyor. Ama hastanın elde ettiğimiz verileri biz hasta ile ilgili bir plan çerçevesinde öneri şeklinde sunuyoruz. Hastanın soruları cevaplanıyor, endişeleri gideriliyor. Hasta bir karar verme sürecine giriyor. Karar verdikten sonra hasta ile ilgili Türkiye'ye gelecek plan yapılmaya başlıyor. Kararlaştırılan tedavi planı hastaya sunuluyor. Bu hastaya sunulan plan çerçevesinde hastanın soruları alınıyor, endişeleri gideriliyor ve tedavi hakkında kapsamlı bilgi veriliyor. Bununla ilgili gerçi biliyorsunuz ki sağlık turizmini tercih etme sebebi aldığı kaliteye uygun makul fiyat olduğu için fiyat bilgisi veriliyor. Hasta karar verdikten sonra ameliyata ilişkin Türkiye'de hangi gün yapılacak, nasıl olacak, bununla ilgili detaylı bilgi verilmiş olmuş oluyor. Sağlık turizmi tanımını yaparken bahsettiğimiz gibi medikal turizm, yani tıp turizmi dışındaki alanlardaki fiyatla ilgili kesin bilgi verilemiyor. Ama saç ekimi, estetik, diş gibi alanlarda belirli fiyat verilme imkanı oluyor. Fiyata hasta karar verdi. Hizmeti almaya karar verdikten sonra hastanın alacağı tedavi, ameliyata ilişkin planlamalar yapılıyor. Ameliyat olacaksa eğer ameliyat günü alınıyor. Hasta uçak biletini kendisi ya da sağlık turizm acentaları vasıtasıyla alabilir. Eğer kendisi aldıysa bu uçuş bilgilerini bizimle paylaşıyor. Buna ilişkin havaalanından karşılanma, otel hizmetleri ile ilgili bütün sürece ilgili plan, program yapılıyor ve bu hastayla paylaşılıyor. Hastanın otel, konaklama, ulaşımla ilgili organizasyonlarını yaptık. Daha sonra hastanın Türkiye'ye gelmeden önce bilgilendirilmesi gereken konular var. Bunlar mesela başka bir hastalığı var ya da sürekli kullandığı bir ilacı varsa bunun hangilerinin kesilmesi, kaç gün önce kesilmesi gerektiği ile ilgili bilgi veriliyor. Ya da yapılacağı ameliyat ya da tedavi ile ilgili kendi dilinde bilgi veriliyor ve soruları cevaplanıp bu konuda hastanın rahatlaması ile ilgili yaklaşımlarda bulunuluyor. Hasta Türkiye'ye geldi. Geldiğinden itibaren profesyonel bir yaklaşımla karşılanması gerekiyor. Çünkü bütün süreç iyi bile olsa, her şey mükemmel olsa bile yapılan bir iletişim hatası ya da uygun olmayan bir davranışa maruz kalmak her aşamada önemli. Yani sadece tedaviyle ilgili değil, bütün hizmetlerde bu profesyonellik sağlanması gerekiyor. Hasta geldikten sonra karşılanıyor. Karşılandıktan sonra otele transferi sağlanıyor. Mutlaka ameliyat olacaksa eğer bir gün önce gelmesini tercih ediyoruz. Çünkü bir gün öncesinde sabahleyin ameliyat olacaksa Akşamdan aç kalması gerekiyor ya da yapılması gereken faaliyetler oluyor. O yüzden bir gün öncesi Türkiye'ye gelmesini tercih ediyoruz biz. Genellikle hasta ve yanında varsa refakatçisi 4-5 saat öncesinde hastanın otelden hastaneye transferi sağlanıyor. Hastaneye vardıktan sonra hastanede kabulü, yatış işlemleri, onam formları ile ilgili prosedürlerin tamamlanması gerekiyor. Bu anlamda da onam formlarının kendi dilinde anlaması ve bunu kabul etmesi de hukuki anlamda önemli. Ameliyat öncesi doktor muayenesi oluyor. Örneğin estetik diyelim. Bununla ilgili kişinin muayenesi yapılıyor, çizimleri yapılıyor estetik olduğu için. Ondan sonra kişinin hastalık ya da süreçle ilgili soruları varsa, endişeleri varsa bunların cevaplandırması da hastanın ameliyata girmesi, rahat girmesi açısından önemli olmakta. Hasta doktor muayenesinden sonra ameliyata hazırlanarak ameliyata giriyor ya da eğer başka ameliyat değil de mesela başka tedavisi varsa tedaviye giriyor. Tedaviden ya da ameliyattan sonra bazen, çoğunlukla daha doğrusu hastanede yatması gereken bir süre oluyor. Bu bir gün oluyor, iki gün oluyor ya da değişik sürelerde oluyor. Bu süre zarfında hastanın ihtiyaçlarını dile getirebileceği, anlaşabileceği dil çok önemli oluyor. Ya tercüman ya da yabancı dili bilen hemşirelerimiz, doktorlarımız bu anlamda çok kıymetli bir yer teşkil ediyor. Hastanede yatış süresi tamamlandıktan sonra hasta taburcu oluyor. Taburculuk işlemleri yeniden alınıp kişinin oteline yerleşiyor. Bu süre zarfında da Türkiye'de kalması gereken olduğu ameliyata ya da tedaviye göre, mesela IVF tedavisinde, kısırlıkta daha uzun süreler yatıyor. Fakat estetikte ya da saç ekiminde daha kısa sürelerde Türkiye'de kalması gerekiyor. Bu süre zarfında da kişi hem bakımının ve tedavisinin yapılması devam ederken eğer hastanın durumu iyi ise bazen de gezmek istiyor. Mutlaka görüyorsunuzdur İstanbul'da dışarı çıktığında saçı sargılı, saç ekilmiş ve gezen insanlara tanık oluyorsunuz. Bunlar genellikle ne oluyor? İşlem yapılıyor. İşlemden sonra normal turizm faaliyeti devam etmiş oluyor. Bu turizm faaliyetleri şehir turu olabiliyor ya da özel kültürel faaliyetler olabiliyor. Burada turizm devreye giriyor. Hastanın kendi memleketine dönmeden önce mutlaka doktor kontrolünün olması gerekiyor. Bunun için 2 gün olabiliyor. Hastanın aldığı tedavi ameliyata göre değişik gün sayısı olabiliyor. Bunun sonrasında kontrol muayenesi oluyor. Gerekiyorsa direnler çekiliyor, pansumanı değiştiriliyor. Eğer hasta uygunsa tekrar bir süre Türkiye'de kalmaya devam ediyor. Bu süre sonunda da hastanın tekrar havaalanından uğurlanması, transferleri sağlanıyor. Eve dönüşü sağlanıyor. Eve gittikten sonra da işlem bitmiyor aslında. Bu çok önemli oluyor. Hatta hastaların özellikle tercih ettikleri ya da şikayet ettikleri alan burada başlıyor. Diyorlar ki mesela evet tedavi veriliyor ama sonrasında takip edilmiyor. Bu da çok önemli. Gittiği gün belirli aralıklarla hastanın takip edilmesi gerekiyor. Ya da fotoğraflarla bazen takip edilmesi gerekiyor. İşte verilen hizmete göre oranın fotoğrafını çekip kişi gönderiyor, soruları cevaplanıyor ve süreç takip edilmiş oluyor. Bu da hasta memnuniyeti açısından çok önemli bir nokta. Peki sağlık turizminde neye ihtiyaç var? Neye geliştirmeye ihtiyaç var? Öncelikle sağlık ekibi, evet kaliteli bir sağlık ekibimiz var. İyi eğitimli almış doktorlarımız, tecrübesi yüksek, deneyimi yüksek doktorlarımız, aynı zamanda hemşirelerimiz, diğer sağlık ekibinin eğitim ve verdiği hizmet kalitesi önemli. Fakat başta yabancı dil bilen doktorlara, hemşirelere ve onlara hizmet sağlayacak tüm bireylerin dillerinin geliştirilmesine ihtiyaç var. Sağlık turizminde yer alacak, görev alacak kişilerin kaliteli hizmet verebilecek eğitimli kişilere ihtiyaç var. Bunun için de eğitim programlarına ihtiyaç var. Örneğin işte turizmde okuyanlara sağlık bilgisi ya da sağlıkta okuyan tıp, hemşirelik, diğer sağlık bilimleri alanında okuyanlara sağlık turizmi ile ilgili bilgilerin verilmesi yanında diğer ülkelerde olan dünyada sağlık turizmi bölümünün açılması da hepsinin birleştirilerek ve yabancı dilin, hatta bir dil birkaç dilin ağırlık verildiği eğitim programları, bu lisans, lisansüstü eğitim programları ülke sağlık turizmine katkısı büyük olacaktır. Türkiye'de özel hastanelerin kapasitesi, kamudaki şehir hastanelerin altyapısı ve teknolojik özellikleri, kaliteli hizmet verecek kapasitesinin yanında bunların varlığı çok önemli. Ama bunları çekecek uygun tanıtımın, reklamın yapılarak hasta çekilmesi de çok önemli. Bu anlamda sağlık turizm acentaları önemli bir rol oynuyor bu konuda. Sağlık kuruluşlarıyla sağlık turizm işbirliği bu anlamda önem arz etmekte. Sağlık turizmi Türkiye'de gelişiyor ve bunun sağlık politikalarının tek elden toplanması, yetkilendirilmesi, denetlemesi anlamında sağlık turizm USHAŞ'la ilgili faaliyetlerde önem arz ediyor. Türkiye'de sağlık politika açısından yurt dışı etkinliklerin artırılması, bununla ilgili politikaların netleşmesi, yönetmeliklerin Tek elden oluşturulması ve süreç takibi önem arz etmekte. Dünyada potansiyel sağlık alıcılarına etik çerçeveler kapsamında ulaşılması önemli. Buna ilişkin de etkinlikler, dikkatlerin çekilmesi ne ağırlık verilmeli. Sağlık turizminde neye ihtiyacımız var konuşurken tekrar vurgulamak istiyorum. Tıp, medikal turizm dışındaki diğer alanlara bakımla, rehabilitasyonla, yaşlı ya da engelli turizmine hizmet anlamında yatırım yapılması, bu alanlara ilişkin sertifikalı, eğitimli, profesyonel hizmet verecek insanların yetiştirilmesinde önemli dikkat çekmek istiyorum. Sağlık turizminin belirli standartları olmalı. Bunlar etik olmalı, değerleri olmalı, çözüm sunmalı, verdiği hizmeti en kaliteli verecek şekilde standartları olmalı. Ekonomik olarak ve fiziksel olarak kolay ulaşılabilir olmalı. Teknolojik anlamda kalitesi yüksek hizmetler verilmeli. Bu sadece tedavi anlamında değil, ulaşım, konaklama, tercümanlık, her alanda yüksek kalite standartlarını tutturması gerekiyor. Sağlık olunca güvenilir olmak, bu değer asla unutulmamalı. Aynı zamanda yaratıcı ve yenilikçi olmalı. Sağlık turizminde stratejik pazarlama önemli. Bununla bu pazarlamaya başlamadan önce bir takım sorularımız var. Şu anda neredeyiz? Nerede olmak istiyoruz? Gelişmemizi nasıl ölçebiliriz? Olmak istediğimiz yere nasıl ulaşabiliriz? Gelişmemize yönelik yol haritamızı nasıl saptayabiliriz ve en önemlisi nasıl denetleyebiliriz? Bitirmeden önce de sağlık turizminde ön planda bizim pazarımız, vitrinimiz online dünyada var olmak ve bunu aktivitelerle gösterebilmek. Peki bunları nasıl gösterebiliriz? Sosyal medyayı kullanırız. Burada sadece pazarlama, reklam anlamında değil, faydalı bilgiler yaparak, orada var olarak, yaptığımız işi göstererek bir şekilde orada var olabiliriz. Aynı zamanda internet ortamında ya da Google'da ilk sıralarda çıkmak için SEO hizmetleri, CRM hizmetlerini kullanabiliriz. Ve teknolojiyi çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bizim vitrinimiz online. Bu anlamda bunu çok iyi değerlendirmemiz ve farkındalığını arttırmamız gerekiyor.